Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Babacığım, uyandın mı? Odana gelebilir miyim?
Uyandım Elif.
Geliyorum odana. Babacığım, günaydın.
Günaydın Elif.
Babacığım benim çok karnım acıktı. Annemi de göremedim. Annem nerede?
Annem mi? Annem erkenden işe gitti. Akşam gelecek.
Ne yapacağız biz şimdi babacığım?
Şimdi akşama kadar seni parka da götüreceğim ben. Park sevmiyor muydun Elif?
Çok seviyorum babacığım. Karnım da acıktı. Ne yapalım şimdi? Pijamalarımı kim çıkaracak babacığım?
Ben.
Sen mi çıkaracaksın? Çok teşekkür ederim babacığım.
Hadi bakalım ilk üstümüzü çıkartalım. Yavrucuğum, sen iyi ki bugün senin banyo günün değilmiş. Annem bana ilk söylememiş. Olsa bile söylememiş. Yani çok da güzel olmuş yani.
Niye öyle dedim baba? Banyo günüm olsa ne olur?
Belim ağrıdı, belim kopacaktı der.
Annem hem benim saçımı tarıyor hem beni yıkıyor. Sen niye yapmıyorsun babacığım?
Ne demek yavrum, üstünü ben değiştirdim, saçını ben taradım ya.
Ya bir de çoraplarımı düzgün giydirmedin babacığım.
Çoraplarını sen giyebilirsin artık. Biraz kadını öğreteyim dedim yani.
Kıyafetimle uyumlu olmamış babacığım. Renkler hiç uyumlu değil.
Of of of. Tamam çıkartayım. Tamam yavrum, daha yeni kalktım ya, birazcık keseyim de.
Baba esnemeyi bırak artık ya. Benim karnım çok acıktı. Bir de ben senden bir şey istiyorum biliyor musun?
Tamam. Ne?
Yumurtalı ekmek istiyorum babacığım.
Çocuğu baba, ekmeğimiz yok.
Bana ne, bana ne, bana ne?
İstersen marketten git kendin al.
Sen ne biçim babasın ya? Çocuğuna ben daha 5,5 yaşındayım. Nasıl gidip kendim marketten alayım?
Yavrum 7 yaşına giriyorsun ve o sadece soldu. Ben ama ekmeğimiz yok işte, ekmek. Ekmeksiz yumurtalı ekmek olmuş adı üstünden.
Sen gidiver markete.
Saat kaç, marketler belki kapalı, ne biliyor?
Babacığım ya, benim karnım çok acıktı. O zaman ne yapsam, bana sucuklu yumurta yapar mısın babacığım?
Yaparım.
Lütfen.
Tamam yaparım dedim. Çatalları, bıçakları da.
Babacığım ben seni çok seviyorum. Sen çok ilgili bir babasın.
Bir şey değil.
Çok güzel bir kahvaltı hazırlıyorsun. Çok teşekkür ederim benim güzel babacığım.
Bir şey değil. Abin de yemek yiyecek, sakın unutma. Tamam mı?
Sen hepimize kahvaltı mı hazırlıyorsun şimdi?
Hı.
Ellerine sağlık güzel babacığım.
Aa, şimdi de yemek yapmaya geçelim bakalım. Çocuklar, kahvaltı hazır. Hadi gelin.
Geliyoruz babacığım. Kahvaltımızı hazırladın mı?
İstediğin gibi yumurtalı ekmek yaptım Elif.
Yumurtalı ekmek mi yaptın? Hani nerede?
Ay yumurtalı ekmek demişim. Sucuklu yumurta.
Sucuklu yumurta. Bunların hepsini sen mi hazırladın babacığım?
Evet. Ve hiç kimse yardım etmedi bana. Çok yoruldum. Güzel bir
Sen babasın ama sana kim yardım edebilir babacığım?
bir şey. Artık güzel bir kahvaltı yiyelim mi? Benim de karnım çok acıktı Elif.
Tamam babacığım, abilerimi de çağırayım mı?
Çağır.
Tamam babacığım, çağırıyorum. Hadi yemeğimizi yiyelim.
Tamam.
Babacığım, ekmeğimizin hamurunu yoğurdun mu?
Yardım kızım.
Babacığım artık olmuş sanki, ne dersin? Biz niye böyle ekmek yapıyoruz da dışarıdan almıyoruz babacığım?
Almışlar. Pandemi var ya kızım. O yüzden
Daha mı? Daha mı sağlıklı oluyor böyle babacığım?
evet, evde yapınca daha da sağlıklı olur.
Sen onu yoğururken yoruldun mu?
Çok çok yoruldum.
Hamur yoğurmak kolay mı zor mu babacığım?
Hem rahatlatıcı yumuşak olduğu için biraz zor da tabii.
Hemen pişer mi babacığım bu?
Birkaç dakika, birkaç saat sürebilir. Birkaç da sürebilir ya da.
Tamam babacığım. Tamam, üstünü örtelim artık istersen babacığım. Ben annemden öyle görmüştüm babacığım.
Olur. Tamam artık kaldırayım şunu. Ay vay da bayağı da bir ağırmış ya. Kaldıramadım.
Ay bir güzel de kahve içiyorum. Çok da rahatladım. Yani kahve için bu sürü iç iç iç. Azıcık da kahvemi içeyim.
Babacığım ben oyuncaklarımı çok dağıttım. Lütfen biraz oyuncaklarımı toplar mısın? Çok yoruldum ben.
Hangi odada?
Misafir odasında. Babacığım ekmek de pişmiş, ondan yiyebilir miyim?
Kızım daha sıcaktı, yiyemezsin.
Ellerine sağlık, çok güzel görünüyor ekmeğimiz.
Af!
Babacığım lütfen topla oyuncaklarımı.
Bu kadar bir şey olmaz ki. Toplayabilirsin kendin.
Ama çok yoruldum ben babacığım.
En çok ben yoruldum.
Ama sen babasın.
Senin de artık bir şeyleri öğrenmen lazım Elif.
Ama sen bana öğretirsen öğrenirim babacığım.
Gel birlikte toplayalım o zaman.
Tamam babacığım, sen birazcık topla, ben de hemen geliyorum, tamam mı?
Tamam.
Çok teşekkür ederim. Babacığım çok mutluyum. Beni parka getirdiğin için çok teşekkür ederim.
Bir şey değil ki. Seni birazcık hızlı sallayacağım. Sonra ben yürüyüşümü yapacağım, tamam mı?
Babacığım ben salıncaktan da sallanmak istiyorum. Kaykaydan da kaymak istiyorum.
Salıncakla ben seni azıcık sallayacağım, sonra kendin sallanırsın, tamam mı kızım?
Sen ne yapacaksın babacığım o sırada?
Yürüyüş yapacağım.
Niye yürüyüş yapıyorsun babacığım?
Zayıflamak için.
Sağlıklı olmak için, kilo vermek için.
Evet.
Harikasın. Babam benim gene karnım acıkmaya başladı. Akşama ne yapacaksın?
Kızım işte daha bilmiyorum ne yapacağım. Aklımda bir şey var sanki. Belki başka bir şey de yapabilirim işte.
Ne var aklında babacığım, bana söyler misin? Çünkü ben...
Ispanak.
Ay ıspanak. Temel Reis'in yemeğini mi yapacaksın?
Herhalde ıspanak yapacağım.
Ay çok seviyorum babacığım ben ıspanağı.
Ben de.
Parktan döndükten sonra mı yapacağız babacığım?
Evet.
Ben de sana yardım ederim, olur mu?
Evet. Kızım bu arada ben şunu buldum. Bak bu şekerler içinde neler varmış. Bu badem, fındık, fıstık.
Evet. Babacığım annem ne zaman gelecek?
Annem akşam.
Tamam babacığım.
Yani daha çok var.
Hadi babacığım o zaman parkımıza gidelim.
Gel hadi bakalım gidelim.
Babacığım ıspanağı yapmaya başlamışsın.
Evet kızım.
Pişiyor, bir de ben karıştırıyorum.
Babacığım çok özür dilerim parkta üstümü kirlettiğim için. Beni yıkamak zorunda kaldın. Çok yoruldun mu babacığım?
Şimdi biraz ben de kızım için biraz kendimi daha iyi hissediyorum. Bir şey olmaz. Geldim zengin, iyice zengin.
Ne yemeği yapıyordun babacığım?
Ben de unuttum adını.
Ispanak yemeği miydi? Annemin yaptığından hatırlıyorum sanki ben.
Evet, ıspanak, ıspanak.
Kim yiyordu bu ıspanağı?
Hepimiz.
Temel Reis'in yediği yemek değil miydi bu ya?
Temel. Evet, evet.
Temel Reis'in yediği yemekti.
Evet.
Babacığım biraz dikkatli ol yemek yaparken. Sıcak olabilir.
Evet, çok güzel. Bu bende ikinci oldu. İkinci oldu şu kızım. Bir kere oldu.
Oldu tamam babacığım. Kolay gelsin sana. Yemek hazır olduğunda bizi çağırır mısın?
Çağırırım. Zaten çağıracağım kızım.
Tamam babacığım.
Kızdırma beni bak.
Ay, kızdırmam ben seni babacığım. Elifciğim bugün babalık rolünün sonuna geldik. Gün boyu baba rolünde birçok şey yaptın. Ne düşünüyorsun babalık, annelik hakkında?
İkisi de eğlencelidir bence. Babalık eğlenceliydi.
Yani zorlandın mı? Yani baba olmak kolay mı?
Bence zor, eğlenceli ama bir de.
<laughs> Yani çocuk bakabilmek, onunla ilgilenmek, isteklerini yerine getirmek kolay mı, zor mu?
Evet, zor.
Zor. Çocukluk mu kolay, babalık mı kolay sence?
Çocuklar.
Yani çocukların sorumluluklarıyla anne babaların sorumlulukları aynı değil herhalde, değil mi?
Evet, anne babaların sorumlulukları çok farklı.
Çok farklı. Evet, videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlara ne söyleyeceksin?
Anne, arkadaşlar bakın ben şirin oldum. Altında durdum var, bu şirin.
Evet.
Değişik şirin. Miyavlarımla beraber ben kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay, görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.